Selamlar sevgili YouTube. Oyun Star kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte abi çok komik bir şeye denk geldim. Şu kamerayı düzelteyim. <laughs> Yani Recep İvedik kılıklı bir abimiz Scary komşu olmuş. Scary komşu. Recep İvedik kılıklı arkadaşlar. Recep İvedik kılıklı bir abimiz güzel bir oyun yapmış. <laughs> Şimdi göstereceğim, bakın görün şimdi. Bakın abi Recep İvedik'e benzemiyor. <laughs> Aynı Recep İvedik. Kötü Recep İvedik'ten kaçış arkadaşlar. Korkunç Recep İvedik ya da Recep İvedik benzeri komşu. Buna güzel bir tane başlık bulacağım ya. Recep İvedik oyunu diyeyim hadi. Recep İvedik. Hello Scary Neighbor. <laughs> Bak sen Recep İvedik'e benziyor. <laughs> Neyse, güzel bir oyun arkadaşlar. Basit, herkesin oynayabileceği, indirip hemen geçip silip, yani şöyle söyleyeyim, Google Play'de oynamadığınız oyun kalmayacak. Sileceksiniz, geçeceksiniz. Hemen play diyelim. Level 1, level 2, level 3, level 4, onusunu satayım kaç? 15 tane leveli var arkadaşlar. Level 1'den başlayalım bakalım. Continue. Aha. Vay. Aha, map'i falan da var. Çok iyiymiş. Aha, bu benim ev mi? Benim ev çok kötü ya. <laughs> Abi şöyle mi gidiyoruz? Aha, hızlı koşma da var. Çok iyi. Ha, ilk önce oraya gideceğiz. Kapıyı çalacağız o zaman. Geldim. İlk level çok güzel, kolay. Ben Recep İvedik'i çok merak ediyorum arkadaşlar. Görebilecek miyim acaba? Onu görmeyi çok istiyorum. Aşırı merak ediyorum bu arada. <laughs> Çok komik ya. Hadi bakalım. Next. İçeri girmemizi istiyor. What the fuck? Ne oldu? Ha, map. Aha. Oyunda takılmalar mevcut oluyor yine her zamanki gibi. Buraya mı gireceğim? Ha, map. Ha, bunu mu alacağım? Tamam. Ha, geçtim. Level böyle. <laughs> İyi, okey, güzel. Ben Recep İvedik'i çok merak ediyorum. Bir görmem lazım onu. İlk önce bir göreceğim. You're the president of the world, neighbor diyor. House. Aha, geziyor. Arkadaşlar tipe bak. Uy. <laughs> Bak bak bak. Ben içeri gireceğim galiba. Süper, içeri girdim. Hızlı koşuyorum. Koş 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 koş. Güzel, geçtik. Level kolay abi, easy. Çok basit bir şey yani. <laughs> Herkesin geçebileceği kolay <laughs> bölümler yapmışlar. 15 tane bölüm tabii kolay değil yani. 15 tane bölüm böyle çekersin. Rahat rahat çekersin yani. Aha, içerideyim. Aha. Ben nasıl gideceğim? Ha, gidiyor. Bir kez yakalanalım mı ya? Gideyim bir kez yakalanalım. Çok merak ediyorum. Ne olacak Allah aşkına, yakalanmak istiyorum.
Yakalanayım mı? Bir kez yakalanayım. Yüzünü görmek istiyorum. Ya bir yakın göreydik. <laughs> Bir yakın göreydik ya. Bir yakından göreydik ama ya. Neyse, Recep İvedik kılıklı arkadaşlar. Komşumuzdan ileri gidecek. Ben sola gireceğim. Ya şu kapı ya 3-4 tane kapı var. Hangi kapı acaba? Nereden bileyim ben hangi kapı şimdi bunu? Şuradan şöyle şunu bir açayım. Aha burasıymış. Ama ilerlemiyor ha. İlerledim. Kürek mi var şimdi? Küreği nereden alacağım? Şuradan. Açıldı. Kürek. Aldım. Ne yapacağım bununla? Ha bu kadar. Güzel. Korktum şimdi ne yapacağım? Orada yandan geliyor ya, ondan dedim. Şimdi kaçsam mı acaba? Continue arkadaşlar. Güzel oyun. Sevdim. <laughs> Eğlenceli. Recep İvedik kılıklı olan her şeyi. <laughs> O tarz şeyleri seviyoruz biliyorsunuz. Şurası galiba. Öncelikle kapıyı açalım. Burası mıymış? Arkadaşlar burası değil. Bir yan mahalle olabilir. Şurası. Tövbe estağfurullah, bir El Fatiha okuyalım ya. Mezar var arkadaşlar. Okumadan geçemezdik ondan yani. Ha kazacağız mı? Mezarı kazıyoruz. Allah bismillah tövbe estağfurullah. Aldık anahtarı. Abi ölüyor, çıkardık mezardan, tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Next diyelim. Continue. Aha. Aha. Selamun aleyküm. Şimdi nereye gideceğiz? Biz öncelikle Recep İvedik Bey biz... Oğlum nereye gitti lan o? Bir anda kayboldu. Ha içeri girdi. Biz de içeri girelim kapı kapanmadan. <laughs> Bu tarafa, bu tarafa. Düz git. Heh. <laughs> Şurası olabilir mi arkadaşlar? Aha. Oğlum gizli bir yere girdim ha. Next diyelim. Bir bölüm, 2-3 bölüm daha oynayalım. Güzel yani, sardı. Basement find the neighbor secret. Find. Aha ne oluyor? Buraya girmemizi istiyor. Girdim. Üst kata mı çıkacağım? Yo. Ne alacağım ki buradan?
Sol. Şu adam. Yakalandım. Arkadan dürttü beni. Arkadan dürttü beni arkadaşlar. <laughs> Tekrar oynayalım. Ne yapacağımı anlamadım ya. Allah Allah. Şimdi ilk... Aa bak beni buraya götürüyor. Bahçeye mi çıkacağım acaba? Şu odaya bir gireyim. Tamam oğlum, burayı kazdık zaten. Bir mezar daha çıktı. Bak buraya diyor. Bahçeye mi gideceğim acaba? Anlamadım. Bir de takılıyor bazen burada. Gıcık oluyorum. Bak. Düz gideyim. Tam bunun üstündeyim. Bir dışarı mı çıkalım anlamadım ki. Şuraya gireyim. Buraya gireyim. Her yere gireyim arkadaşlar. Bahçe bu kapısı mı burası? Burası değil. Allah Allah. Şimdi burayı gösterdiğine göre buraya girdik arkadaşlar. Ana aşağı iniyormuş. Oo, gizli yer varmış ya. Abi. Aha. Kapıyı açacağız. Yukarı mı çıkacağım? Burası mı? Yüzüme açılmayın artık kapılar. Oğlum burada bir şey yok. Üste mi çıkayım? Merdiven dar yapmışsınız. Ben sığamıyorum buradan. Zor çıktım. Ula çık. Arkadaşlar çıkamıyorum. <laughs> Merdivenden çıkamıyorum bu arada. Bu arada merdivenden harbiden kaldım yani. Oğlum. Yukarı gidiyorum, ileri gidiyor ya. Çık. A gayret. Oh, son anda çıktım vallahi billahi. Üst kata mı çıkacağız şimdi de? Arkadaşlar kim bulmuş merdivenden yapma işini? Çıkmıyor işte. Üst katta bir şey yok hocam. Dışarı çıkıyorum ben. Burası mı? Aha anahtar. Al. Anahtarı al artık. Heh. Tamam. Oh geçtim ya. Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Vallahi billahi ya. Recep İvedik abi bizi zorluyor ya. Zorluyor ya. Hadi bir bölüm daha oynayayım. Ondan sonra kapatayım hadi. Hadi bir bölüm daha.
Şimdi nereye gideceğiz ki burada arkadaş? Kaybolduk zaten. Gitmediğimiz yer nokta kalmadı. Öncelikle şu oda mı? Bura değil. Kesin yine bu oda. Kesin yine aşağısı değil mi? Beni <laughs> bir inebilir miyim acaba? İzninizle inmek istiyorum. Aşağıya ineceğim. Aşağıya. Aşağıya inmek istiyorum. Belki aşağısıdır diye gidiyoruz ama. Şu kapı değil mi? Bu kapı. Bunun anahtarı. Heh. Al, hazineyi bulduk. Gizli hazine. Bu kadar. Evet. Evet arkadaşlar, Recep İvedik kılıklı komşumuzdan kaçış. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Oyun Star'a bak. Abone olun. Abone olun ki güzel gelsin ya. Abone olun ya. Abone ya. Bir tuş ya. Şuradan bir yerden bir tuşa basıyorsunuz ya. Görüşürüz. Bay bay.